Uzun süren açlıklar bedenimizde neler yaratıyor?
Kısa süren açlıklarda hipoglisemi dediğimiz şeker düşmesi, halsizlik, sersemlik, titreme, enerjisizlik gibi belirtiler olabiliyor. Fakat uzun süren açlıklarda vücut artık yağ dokusunu tamamen tükettikten sonra kas dokusunu eritmeye başlıyor ve bir takım aslında tüm bedeni etkileyen değişiklikler görüyoruz. Başlasak saymaya tepeden tırnağa, saçlarda dökülme, tırnak yapısında bozulma, görme bozuklukları, ciltte tüylenmeye başlama, sakal şeklinde ya da ayva tüyü şeklinde tüylerin çıkması, kırışıklıkların oluşması çok erken yaşta, derinin sarkması, deride turuncu bir renk alma, üşüme, tüylerin diken diken olması gibi dışarıdan gözlenen değişikliklere ek olarak iç dünyamızda ise potasyum, sodyum dengelerinde, kalsiyum dengelerinde, D vitamini, B on iki, folik asit dengelerinde, demir dengelerinde değişiklikler, düşüklükler ortaya çıkmaya başlıyor. Tabii bunlar kas kasılmasında çok önemli ya da vücudun pek çok işlevinde çok önemli vitaminler, mineraller olduğu için örneğin e, ani kalp durması, ritim bozuklukları, ciddi kemik erimesi, yani on iki yaşında kemik erimesi gördüğümüz vakalar var, ağır kemik erimesi. Diş minesi kayıpları, diş çürükleri, e, ellerde egzamalar, yaralar yine aynı şekilde görülebilmekte. Kusmaya bağlı yemek borusu, mide, ağız, boğazda e, tahrişler, reflüler, ciddi sorunlar olabilmekte. Diş kırıklarını yine çok görüyoruz o kusma atakları denemeleri sırasında. Adet düzensizliği, adet görmeme, hormonlarda düzensizlikler, yine bunlar görebildiğimiz ciddi sağlık sorunları. Bebek dünyaya getirememe gibi sorunlar ya da ilişki sorunları da eklenebiliyor buna.
Uzun süren diyetler mi demeliyim, açlıklar mı demeliyim bilemedim ama uzun süren açlıklar sonrası bu kayıplar terapiyle yerine gelebiliyor mu?
Terapiyle kişinin kendine zarar vermeye devam etmesi durdurulurken, tedavi uyumu sağlanırken diğer sağlık branşlarıyla da bu eksikliklerin, bedensel kayıpların yerine konulmasına çalışılır. Herkeste tabii tüm bu belirtiler görülecek diye bir şey yok. Yani şiddetine ve uzunluğuna da bağlı yaşanma, belirtiler kaç yıldır yaşanıyor. O zaman tabii ki uzuyor, belirtilerin ortaya çıkma şekli, şiddeti artıyor. Terapiyle tabii ki düzelmeler görülüyor ama daha zorlayıcı bir tedavisi olduğunu mutlaka söylemeliyim. Ailelere çok iş düştüğünü, ailelerin de ayrıca aile terapisi ya da bireysel destek alması gerektiğini ayrıca vurgulamalıyım. Çünkü burada biz yeme bozukluklu bireyle çalışırken hayatının kontrolünü kendisinin alabilmesi ve kendisine iyi, huzurlu hissetmenin farklı yollarını denemesini öğretmeye, bir kılavuzluk etmeye çalışıyoruz. Ama ailenin müdahaleleri, Dış çevrenin baskıları, zorlamaları her zaman için negatif sonuç verir, olumsuz sonuç verir. O yüzden ailenin de ne zaman destek olabileceğini, ne zaman geride durup sessiz kalması gerektiğini öğrenmesi gerekecek. Çünkü çok zor. Hani çocuğunuz çok ciddi bir sağlık sorunu yaşarken, bir ölüm tehlikesiyle belki burun burunayken ona karışmamakta ya da müdahale etmemekte zorluk yaşayabilirsiniz. O noktada işte bir terapiste emanet edip çocuğunuzu ve diğer, e, branş hekimlerine, siz de kendiniz destek alırsanız bu süreçte tedavi başarısı o zaman çok artıyor.
Psikiyatrist Doktor Arzu Erkan Yüce'den bilgi aldık.